Ya işte kanka böyle yani ya. Çok e, çok iyi oyunlar var ya. Aga be. Siz galiba iki bin yirmi dört yıllarında neler olacağını görmediniz. Çikolata var mı ya? Canım çikolata çekti. Al kanka, var bende çikolata, al. Al. Tamam. Hadi teşekkürler. Bu arada çikolata kaç lira? Oğlum sustun, niye cevap vermiyorsun? Çikolata kaç lira diye sorduk. Aga şu anda burada çikolata sıfır nokta sıfır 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 bir kuruş. What the hell? Aga sen benimle biliyor musun geçiyorsun? Gerçekten sıfır nokta bilmem kaç bir kaç kuruş mu? Evet kanka billur geçmiyorum. Bir dakika, orada ne var gördün mü? Hani lan her nerede? Ne? Kanka orada zaman makinesi yazıyor. Ve üstünde de diyor ki sadece iki yüz yıl ileri götürür diyor. Kanka çok iyi ya. Hemen hadi gel binelim. Tamam kanka binelim, hadi gel gidelim ya. Gel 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 gel. Koş. Hadi gel kanka binek binek gel. Koş koş. Biniyorum ha. Binelim hadi gel. Biniyoruz kanka. Hadi binelim kanka gel. Makineyi kapatıyorum. Evet bindik. Oğlum makinenin içinde ışık yok mu ya? Bir saniye kanka ya. Kanka vallahi ben de bilmiyorum. İçerisi çok karanlık ya. Aha. Ne oldu lan, ışık açıldı bir anda. Tamam evet gidiyoruz. Hmm. Hmm. Oğlum bu niye sallanıyor lan? Aga benim de hiç fikrim yok ya. Kanka şu şeyi de üstünden çıkart amına koyayım ya. Hadi gidiyoruz. Aha. Durdu. Aha ne oluyor lan? Ah açıldı kapak. Ah, milattan önce üç yüz yılıdır. Oğlum geldik lan galiba. Şöyle çık çık çık. Ya oğlum burası daha da gelişmiş lan. Kanka şu anda fark ettiysen tam iki yüz yıl ilerideyiz. Ha. Aynen kanka iki yüz yıl ilerideyiz ya. Aha birisi var. Oha oğlum üç kişi olduk anasını satayım. Dur hemen onun yanına gidelim. Ananı satayım. Hayatımda iki kişi gördüm. Allah!
Kanka ne haber? Kanka ne haber? İyidir, sizden ne haber? İyi. Kanka. Senin adın ne? Kanka benim adım İnek. Oğlum inek diye at mı olur amına koyayım?